Bursa Vlog. Düşüncelerinizi alayım.
Geldik. Bok gibi hissediyorum.
Yani otobüs bekliyoruz. <laughs> Mudanya'ya gideceğiz inşallah.
Biri orada kartını arıyor.
<laughs> Ona gidelim şimdi. Buranın kuşları bile garip. Ay kuş. <laughs> Bulamadım kartımı.
Buldum kanka. Şükürler olsun buldum.
İnşallah bulacak. Bursa Vlog, hoş geldiniz.
Abi o kadar zor ki şey var kanka. Alkol şeyi var ama tabağı var.
Tamam.
Kartları bulamadım on saattir.
Ya Slay Girl olmak biraz zor.
Bir tek. Maytap bile var ama.
<laughs> Doğum günü kutlayacağız.
<laughs> Her an bir şey olabilir.
Bak kuşları bile garip kanka, gördün mü?
Kanka bak şöyle. Kanka bütün Türkler güzel olacak yani.
Maraş'ta adalar var mesela.
Otobüste görüşürüz.
Madun denen Manito.
Otobüsü sıcak değil mi? Baba yanıyor.
Evet.
Anne yanıyor mu? Yanıyor. Yeah. Sahildik.
Bacım neredeyiz? Siz hayatınızda hiç Topaç'ta denize sıfır bir yerde gördünüz mü?
Bursa. Ben görmedim.
Abi ben de gördüm.
Ben, ben görmedim.
Kanka sen cebine at ya. Ben çantada atıyorum bulamıyorum.
Burger King de var. Vay be.
Böyle olur.
Vay be arkadaşlar.
Kanka üzüldüm. Starbucks'ta biliyor musun?
Nerede?
Yok burada.
Şaka yapıyorsun.
Denize sıfır evet.
Tam çok güzel.
Ben şuraya söyleyeyim yapacağım.
Şimdi mütareke evine gidiyoruz. Pazartesilerimiz kapalıymış. Üzgünüz. Üzgünüz. Çok üzgünüz.
Boşuna gelmiş gibi hissettim şu an.
Tamam hocam.
Hafta sonu tekrar.
Gerçekten boş boşuna Bursa'ya geziyoruz şu an.
Evet.
Neyse. Fotoğraf çektik. Yüz felci geçirmemize rağmen kalmışken hala balık ekmek arıyoruz. Nedir bu? Deli mi sikti bizi?
Valla sikti sanki.
Birazcık sikilmiş gibiyiz.
Sanki.
Yüz felcinden dolayı arkadaşım sıcak talebi.
Hissetmiyorum. <laughs> Sıcak salemi, sıcak şarap okudum. Gözüm görmüyor. yüz doksan T L. Gidelim. Evet, biz balık yemeye bye.
Portakal.
Balık yemeye oturduk gençler.
Limonmuş.
Salak.
Balık ekmek yiyelim.
<laughs>
Beni Bursa'ya getir. Konuşuyorum daha.
Tamam,
Beni Bursa'ya getirdiler ve hiçbir yeri gezdirmediler.
Çünkü her yer kapalıymış. Bugünü niye bulduk bilmiyorum.
Fakiriz diye.
<laughs> Fakiriz diye bizi sevmiyorlar. Bir dahakine Ankara'ya gidince gezeceğiz ya.
Tuz dökeyim mi soğana? Soğana tuz döküyorum.
Soğanı mı? Soğan dök, ben yemeyeceğim galiba.
Sen yemezsin onu.
Ben yemem.
Bunları da dökeyim. Zaten siz yemeyeceksiniz bunlardan.
<laughs> Allah Allah.
Yiyeceğim ben biber. Niye turşuma gittin de tuz döktün şimdi?
<laughs> Tuzlu zaten o. Tuzlu bir şey.
Ben tuzlayarak seviyorum.
<laughs> Tuzlu yarak mı seviyorsun? <laughs> Yanlış anlaşılacak. Susar mısın? Evet böyle. Yemek gelince puanlarız. Kapat annem. Kuru kemik olduğu için ısınamıyor. <laughs> Reklam.
Ama çok yesim geldi şu an.
Çekin. Markaları çekin arkadaşlar.
Yesem mi? Ay çok da acıymış bu. Telefon versene kız.
Ah.
Kız.
Yeminle doyduk yani.
Doyamadık.
Tuzlayarak yediğin için <laughs> doymuş olabilir.
Kanka bağırsın ne bağırıyorsunuz? Aptal aptal bağırıyorsunuz. Görüyorlar.
Kusura bakmayın, kusura bakmayın.
Pardon. Kafenin ortasına bağıra çağıra. <laughs> Ali Kemal orada çekiyor.
Bugün de rezil oldum.
Çok şükür.
Bu arada kahvaltıyı burada yapabilirdik.
Kahvaltı yapmadık ki.
Doğru para verseydik. Sen vejetaryen misin?
Ödeyecekler.
Okey. Senden olur. Okey.
Bunları birleştireceğim mi kanka?
Neleri? Evet.
Videoları tamam. Bana da at, ben de hızlandırılmış bir şekilde şu on saniyelik editler oluyor ya, ondan yapacağım.
Olur. Ben de şey de yapacağım. Hatta linkini Instagram'da atacağım. Kanal açacağım. Bu arada benim bir kanal.
Aynen.
Ankara'ya gittiğimizde onu da çekeceğim. Diğerlerini çekeceğim. Bize buluştuğumuzda da çekeriz.
Çok güzel olur.
Ünlü olacağım.
Ünlü olalım.
Ünlü olalım. Parayı kıralım. Değil mi?
Ben araştırdım da kanka kimse Bursa vlogu çekmemiş mesela.
Öğrenciye destek.
Evet.
Ne oluyor ya çekmiştir.
Çekmişler. Hayır kanka öyle değil. <clears throat> Mesela TikTok'tan falan baktım tamam mı? Ankara'ya gidiyorsun ya, metrodan inince işte buradan iniyorsun şuraya gidiyorsun falan şeklinde.
Ha.
Burada mesela insanlar İstanbul'dan gelmiş havalimanına gidiyor, oradan iniyor sonra buraları geziyor direkt. Nasıl geleceğimizi anlatmıyor amına koyayım.
Bursa'yı sevmiyorlar. Geliyor mu? Bana gelmiyor.
Geliyor kanka. Yeter artık kapat ama videoyu.
Kalkmayacağım sen ne?
Saat kaçtı?
Bir.
Bir.
İyi oldu bu arada. Tamam.
İyi ki gitmedik o şeye.
Otobüse yetişmeye çalışıyoruz. Ah!
Kanka
Ağlayacağım.
Gözüm yaşardı.
sen yetişiyorsun kardeşim, biz taksiyle gideceğiz.
Tamam, beni de götürmeyin. Al. Tükürüverin beni orada.
Sen otobüsle git fakir.
Çok yoruldum.
Hay taksi yapacağım işte.
Otobüste bye. Otobüsü kaçırdık. Otobüsü kaçırdık. Dolmuş ve metro yapacağız inşallah. Yolumuzu kaybetmezsek. Eh, Nida Hanım çok yoruldu. Ölüyor şimdi.
Ciğerlerim iflas oldu şu an.
Şu böbreğim, böbreğimi hissetmiyorum.
Taş düşüreceğim.
Ben de. <laughs> Ramazan kapanmış Ramazan.
Erkekler kapansın lafına.
Ramazan. Erkolar kapansın dedik de bu kadar ciddi demedik ya.
Burası herhalde otobüs bu abi.
Biz nereden bineceğiz? Teşekkürler. Bu taraftan. Evet. Ben sizi bir çekeyim. Biz de bakalım.
Ne çekiyor kanka?
kırk iki aldı bu sefer. Garip bir şekilde.
Güzel ya. Metro daha iyi.
Al.
Biz metroya bindik.
Kanka hayatımda ilk defa metroya biniyorum.
Geçelim. Tramvay gibi bir esprisi yok.
Yer altına girince görmem lazım.
Yer altında. Hmm.
Kanka biraz daha hızlı gidiyor sanki.
Teyze.
Ha teyzem.
<laughs> Hemen role girmesi peki.
Kanka tam olarak otogar nerede?
Emek işte.
Malmış kanka.
Gelecek istasyon Bursa Organize Sanayi Bölgesi, Akpınar.
Akpınar. Kız sanayiye getirdiler bizi.
Next station, Bursa Organize Sanayi Bölgesi,
Sanayide bizi
Tamam abla, karşıda sağır mı var duyuyoruz.
Akpınar.
Kanka bu arada Rabia bıraksa karşı tarafa koşardı.
karşıladı, o yüzden ona biniyordum.
Ona binmek mi istedin?
<laughs> Evet.
<laughs> Öyle bir gidiyordun ki.
Ne oldu?
Bursa Organize Sanayi Bölgesi, Gazi.
Bir, iki, üç.
Hadi biz kaçalım.
Kaçan
Daha sekiz dakika var.
Hala yürümekteyiz. Hala. <laughs> Çok sıcak oldu ama soğuk.
Öldüm.
Ramazan kaptırmış gidiyor. Gözlüğüm şekil, önümden çekil aşko.
Kapalı çarşıya gelince açarım. Bye.
Park varmış, inelim mi?
Kapalı çarşıdayız. İnelim. Burada genel sanırım kıyafet var. Oh. Burası bizim Yunus Emre Halk Çarşısı.
Aynen. Kemer alacağım.
Bak şu abla duruyor bak, şapkalar
Of, çok yol kaplıyorlar. Ya yürümüyorlar, sinir oluyorum. Önümdesin, geç, geçin yani.
Ya da yol ver.
Yol ver gitmiyorsan da. O bin dört yüz.
Herkes bize dik dik bakıyor. Girl, girl bitch.
Doğru yoldayım.
Slay. <laughs>
Slay. Ramazan nerede bu?
Utandı.
Utandı.
Kirli günaydın abi. Harun'dan gelen kirli var ya.
Ya bize görünmek istemiyor.
Evet.
Sağ ol abim, buyur.
Çantam da sığmıyor. Of. Ay.
Niye hep çocuk veya erkek?
Kadınlar karşıda sanırım. Ama yenilik var orada.
Şunları ben sevmiyorum. Bakalım lazım olabilir.
Aa şey.
<laughs> Lazım olabilir. Hmm. Güzellikler var.
Bülent beş, altı, yedi.
Merhaba. Ramazan boyu eşofmanları var.
Ne?
Boyu eşofmanları var. İçlik istiyorsan bak içlik.
Aynen kanka.
Dede, dede içliği var. Ono. Güzellikler çok seksi. Bizde evlenen koca yaşadı. Bizi hak eden bir baby olursa yaşadı.
yedi yüz yetmiş yedi.
Aldım, kabul ettim.
Oldu.
Soktum.
O bize sokmasın da.
Yok biz onu sıkırsa.
Oo, çok iyiymiş.
Ay.
Ulu Cami'ye gelmiş bulunmaktayız.
Cenabet cenabet.
Vallahi. Ayakkabıları çıkarın diyor. Çıkaracak. Ben de çıkaramam.
Kanka saçmalama, mal mısınız?
Bir de geri giymekle mi uğraşacağım?
Tamam kanka geri gireceğiz, içine gireceğiz, mal mısın?
Girelim mi? Ayakkabıları kaçırmasınlar.
Hayır kanka.
Nidan bana hediyesini görmeniz gerek.
Tamam tamam oldu.
Ya yiyeceğim bu kızı.
Az bile az az.
Aa, ağlayacağım.
Media Market.
Kent meydanı. Evet, otogardayız.
Amına koyayım. Amına koyayım böyle işin. Bizi bir tane herif yanlış otobüse yönlendirdi. Yani yaklaşık bir buçuk saatimiz çöp oldu yollarda. Talan olduk. Haşatımız çıktı. Sonra A V M'yi bulduk çok şükür, yemek yedik. on bir dakikada hem yemek hem tatlı hem içecek bitirdik ve şu an şeydeyiz, otogardayız ve otobüsün kalkmasına sekiz dokuz dakika kala yetiştik. Bizi tebrik ediyorum. Rabia'ya veriyorum. <clears throat>
Bursa'ya puanım on üzerinden altı buçuk falandı. Şeyini beğendim. Yaşlılar gerçekten gençlere tapıyordu. Otobüste yer falan veriyorlardı. Eskişehir hiç böyle değil.
Ya abi bize sakız bile verdi ama biz çiğnemedik yine de.
Evet. İnsanlara olan güvenim. Ramazan Bey.
Bursa'ya puanımı söyleyeyim arkadaşlar ilk önce. Altı buçuk diyeyim.
Aynen.
Otobüsümüz burada hiç beğenmedim. Çok kötüydü. Sadece gezdiğimiz yerler güzeldi. Balık ekmeği güzeldi. Başka ne diyeyim başka? Bu kadar. Kapat.
Hayır, puan vereceğim ben. Ben altı veriyorum amına koyayım, tamam mı? Ayaklarımı hissetmiyorum çünkü. Gelirseniz insanlara sorarak yola çıkmayın.
Evet.
Araştırın kesinlikle. Haritaya konumla falan gidin. Ve sakın o İskenderci'nin adı neydi kanka?
He.
Bilmiyorum.
Ünlü bir İskenderci var. Muhtemelen Osman Gazi tarafında. Size tarif ederlerse sakın gitmeyin. bin sekiz yüz lira.
bin sekiz yüz lira.
bin sekiz yüz lira İskender mi olur amına koyayım?
Bizi karşıladılar beyaz gömlekle.
Yemedik. Götümüzden kan alacaklardı.
Korktuk.
Doktor gibi giyinmişlerdi falan.
Geri çıktık, Allah korusun yani.
Çıktık abi.
Bu rapimizi çek.
Ve üç yüz liraya yedik İskender'imizi. Çok da güzeldi.
Yani zorunlu olmasa ben bir daha gelmem.
Bugünkü vlogumuz bu kadar.
Gezmeye gelmem.
Bir dahaki Ankara vlogunda
Bir dahaki
Ankara ya da
görüşürüz.
bir dahaki evet bir dahaki şehirde görüşmek üzere.
İstanbul.
Bye.